üç, iki, bir, kayıt. Sevgili kitapsever, Kitapla Kal kanalıma hoş geldin. Öncelikle umarım iyisinizdir, her şey yolundadır, keyfiniz yerindedir. iki bin yirmi beşe bomba gibi başlamışsınızdır. Hayallerimi gerçekleştirmek için hazırım, onlar için adım atmak için hazırım ve motivasyonum tavanda diyorsunuzdur bu videoyu izliyorsanız eğer. Demiyorsanız da bu videoyu izlediğiniz zaman bunu söyleyin. Hatta yorumlara yazın. Hazırım iki bin yirmi beşe deyin. Etrafımdaki herkesin aksine iki bin yirmi beş harika geçecek diye düşünüyorum deyin. Arkadaşlar kolay değil. Bakın bir yüzyılın bir çeyreğini bitirmiş oluyoruz aslında. O yüzden bence çok şanslı, çok keyifli bir yıl bizi bekliyor. İnşallah yılın sonunda tam bu anımla birlikte <laughs> yaşanmış olan kötü şeylerin yanına bunu koymam ama ben güzel olacağını düşünüyorum. Ben bu yılın güzel olacağını düşünüyorum. Bir önceki videomda da bahsediyorum bu yılla alakalı düşüncelerimi ve hislerimi. O yüzden çok keyifli bir yıl hepimizi bekliyor. Buna inanıyorum diyebilirim. Şimdi ben iki bin yirmi beşin okuma listesini çıkartmaya çalışıyordum. Ee, sonra dedim ki bir kütüphaneme bakayım neler var. Yani bu yıl aldığım ama henüz okumadığım neler var diye bir bakayım dedim. Sonra şunu fark ettim. Yani şu kadar bir kitap çıkarttım bu yıl için. Dedim ki tamam, benim bu yıl kitap alışverişi yapmama gerek yok herhalde. Ben zaten anca okurum bunları bütün yıl, e, diye düşündüm. Bakalım. Kendimi durduramazmışım gibi geliyor yine ama onları da iki bin yirmi altıya okuruz. Ne yapalım yani? E, bunları aldım. Okumak istiyorum. Çok okumak istediğim kitaplar. E, bunları paylaşacağım şimdi sizinle. Çok uzun bir video olmasını istemediğim için hepsini sadece ismen söyleyeceğim ki zaten henüz okumadığım için, e, yorumlarımı da yapamam. Ama sizin de belki okuma, e, listenize girebilecek olduğunu düşündüğüm kitaplar var. E, o yüzden böyle bir video çekip bütün iki bin yirmi beş yılı içerisinde neler okumak istiyorum onlardan bahsetmek istediğim. E, hemen ilkiyle başlıyorum. E, Sally Rooney'den Normal İnsanlar. Bu yazarı zaten bu yıl oldukça ismini duydum. O yüzden, e, bu kitabını da çok merak ediyorum. iki bin yirmi beş için dahil ettim, e, okuma planıma. E, bunun dışında Japon edebiyatı okumayı çok sevdim. E, özellikle Kasım ayında okumuş olduğum bir üç kitap vardı Japon edebiyatından. Yine oradan devam etmek istediğim için iki bin yirmi beş yılında da Hiromi Kawakami yazarından Nakano Eskici Dükkanı, bunu dahil ettim. Çok da güzel değil mi kapağı ya? Çok, çok tatlı hazırlanmış. O yüzden okumak için sabırsızlanıyorum. Ve yine hepimizin bu sene özellikle adını sıkça duyduğu, hat-, iki bin yirmi üçten beri hatta galiba adını sıkça duyduğumuz yazarlardan bir tanesi Matt Haig'den Hayat İmkansız kitabı. E, Matt Haig'den çok fazla kitap okudum. İşte Gece Yarısı Kütüphanesi zaten hepimizin bildiği kitaplar. E, İnsanlar diye bir kitabı vardı. E, Aa, o adını hatırlayamadım. İki kitap daha okudum bu yazardan. Onların da resimlerini şuralara koyarım. Çok keyifli okuyorum her kitabını. Ee, böyle bazı okurlar hani çok abartılmış bir yazar olarak görüyorlar. Özellikle Gece Yarısı Kütüphanesi'ni. Ama işte o kitaptan ne kazandığımıza göre değişiyor. Ben o, o kitabı okurken aşırı böyle şey olmuştum. Wow, başka, e, hayat, yani hayatta yaşayacağınız başka olasılıklardan hani bu kadar gerçekçi hikayeler yaratılabilirdi gibi bir yerden okumuştum kitabı. O yüzden çok keyif almıştım. Bu kitabını da çok merak ediyorum. Bunun da kapağı çok güzel olmuş. Hissiyatı da çok güzel bu kitabın. Ee, onu okuyacağız. Tsotsi diye okunduğunu düşünüyorum. Utanç isimli bu kitabı. Ee, bu kitabı da ben Saime'nin videosunda görmüştüm sanırım. O böyle çok e, överek bahsetmişti kitaptan. E, o yüzden çok merak ediyorum e, bu kitabı. Bu kitabı dahil ettim. E, yine Japon edebiyatından geliyor. Haruki e, Murakami. Zaten hani bu yazarı da duymayanımız yoktur sanırım diye düşünüyorum. İmkansızın Şarkısı ve elimde e, Sputnik Sevgilim var aynı yazardan. Bu her ikisini e, iki bin yirmi beş yılına dahil ettim. Evet, iki bin yirmi beş için diğer bahsedeceğim yazar da hepimizin bildiği ve çok sevdiği eminim ki Şermin Yaşar. Ee, Şermin Yaşar'dan bir Deli Tarla'yı bir de Söyleme Bilmesinler'i ekledim. Zaten Söyleme Bilmesinler yeni e, çıkan bir kitabı. Ben Şermin Yaşar'dan çok fazla kitap okudum. Ee, özellikle çocuk edebiyatı üzerine yazmış olduğu kitapları çok seviyorum, çok beğeniyorum. Bence onlar kesinlikle yetişkin edebiyatı kategorisinde yer almalı, öyle düşünüyorum. Buradan yetkililere sesleniyorum. Ee, gerçekten çok kendinizle alakalı, yetişkinliğinizle alakalı, çocukluğunuzla alakalı çok şey bulabileceğiniz kitaplar olduğunu düşünüyorum açıkçası. Ee, o yüzden çok da e, merak ediyordum bu iki kitabını. Sanırım Deli Tarla, evet, imzalı. İmzalı bir kitap söyleşiye gelmişti İzmir'e. Ee, hem orada tanışma fırsatı bulmuştum, e, hem de aynı zamanda kitabı imzalatma fırsatı bulmuştum. Sanırım çoğunlukla çocuk kitaplarını okumuş olabilirim bu arada Şermin Yaşar'ın. Merak ediyorsanız, bu arada genelde burada bahsetmiyorum. Ben çok da fazla çocuk kitabı okuyorum ve çocuk kitabı okumayı çok seviyorum gerçekten. Ama böyle yetişkinlere yönelik videolar çektiğim için e, çocuk kitapları burada yer bulur mu, sevilir mi, sevilmez mi bilmiyorum açıkçası. Ama aranızda merak edenler varsa, hani ben de çocuk kitapları okumayı çok seviyorum, izlemek isterim diyenleriniz varsa e, öyle bir videoda gelebilir. Sadece çocuk kitaplarına yönelik bir e, inceleme, değerlendirme videosu da e, gelebilir dilerseniz. Bahsedeceğim bir diğer kitabımda e, Margaret Atwood'dan e, Damızlık Kızın Öyküsü. Zaten bunu duymayanınız pek yoktur diye düşünüyorum. Hatta Netflix'te de bir dizisi var. Ama önce kitabını okumak istedim. Galiba kitabı okuduktan sonra diziyi izleyeceğim. E, merak ediyorum. Çok da güzel yorumları var her yerde. O yüzden iki bin yirmi beşin listesine bunu da e, ekledim. Sıradaki kitabımda Bernardine Evaristo. Kız, Kadın ve Öteki. Bu kitabı da çok merak ediyorum. E, aslında çok uzun bir süre önce kütüphaneme dahil etmiştim. Ama bir türlü okuma fırsatı bulamadım. O yüzden iki bin yirmi beş için bunu da ekledim. Göstereceğim diğer kitabı galiba okumayan bir tek ben kaldım.
Öyle hissediyorum. E, Malma İstasyonu Alex Schulman'dan. Bunun da çok güzel yorumları var. E, bakalım iki bin yirmi beşe dahil ettik kendisini. Bir sonraki kitabım da Maud Ankao'dan e, Bugün Kalan Hayatımın İlk Günü. Bu kitabı çok merak ederek almıştım. Hatta neden iki bin yirmi dörtte okumadım hiçbir fikrim yok. Aslında biliyorum. Bir önceki videoda da bahsediyorum ya, hani iki bin yirmi dörtte böyle bir kanal fikrim olmadığı için çok planlama yaparak kitaplarımı seçmemiştim ay bazında. Ee, galiba o yüzden arada kaynadı. Çünkü her ay yeni bir kitap merak ediyorum. Yeni kitabı alıyorum. E, en son aldığım kitabı daha çok merak ettiğim için elim hep o kitaba gidiyor ve o kitabı okuyorum gibi bir durum oldu aslında. E, o yüzden okumadım. Yani kendime sorduğum sorunun kendim cevabını bulmuş gibi bir şey oldum. Çok merak ediyorum. iki bin yirmi beş Ocak ayı için bu kitabı ayırıyorum. Yani Ocak ayında hiç vakit geçirmeden bu kitabı okuyor olacağız. Şimdi göstereceğim diğer kitap bir öykü kitabı. Ee, Melikşah Altuntaş'ın Arkada Yaylılar Çalıyor. İlk kitabı zaten kendisine ait olan. Onu yine sosyal medyadan tanıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu kitabı aslında çıkar çıkmaz almıştım ama öykülerle çok barışık olmadığım bir dönemde olduğum için iki bin yirmi dört yılında okuyamadım. Ee, ama bir önceki videoda da bahsediyorum. Öykü kitaplarına mutlaka, e, iki bin yirmi beş yılında her ay bir öykü olarak dahil edeceğim. Hatta ben sizden öykü kitapları önerisi istediğimde bir yorum geldi. Melisa Kesmez'in, e, bütün kitaplarını öneriyorum, e, öykü kitapları anlamında diye. Ben de şöyle bir kendi kütüphaneme baktığım zaman, e, Nohut Oda'yı almış olduğumu gördüm. Almışım ama bunu da galiba işte okumamışım. Bir de ben Melisa Kesmez'den, e, bir öykü kitabı daha dinledim aslında. Sesli kitap uygulaması üzerinden dinlemiştim onu. Ama tam bitirememişim. E, zaten şunu fark etmiştim oradan, e, kitabı dinlerken de. Sesli kitap üzerinden bir roman dinliyor olmak galiba daha kolay benim için. E, çünkü o roman başlıyor ve devam ediyor ya, o hikayenin içerisinde dinlerken de hep kalıyorsunuz. Ama öykü kitaplarında bir öykü bitip bir öykü başlıyor ya. Galiba orada dinlerken böyle bir aklım karışıyor, kafam başka yere gidiyor. O yüzden öykü kitabı dinleyemedim, e, sesli kitapta. Ben de galiba Nohut Oda'yı o, e, sesli kitap üzerinden dinleyemediğimi fark ettiğim sırada almıştım. E, ama okumamıştım. O yüzden böyle her aya bir öykü kitabı dahil etmek istediğim için elimde öykü kitapları var. O yüzden Melikşah'ı da mutlaka iki bin yirmi beşe dahil ediyorum. Yine Nohut Oda iyi giderse Melisa Kesmez'den daha çok öykü kitabı okurum diye düşünüyorum. Bir diğer kitabım, e, Sarah Bernstein'den İtaat Etüdü. E, kendisi iki bin yirmi üç Booker Ödülü finalistiydi aynı zamanda. Ne zamandır bunu da görüyorum. O yüzden bunu da, e, dahil ettim iki bin yirmi beşe. Ve bir sonraki kitabım, e, Güney Kore'de çok satanlardan bir tanesi. Ölmek istiyorum ama Tteokbokki de yemek istiyorum.
Ben bu kitabı çok fazla yerde gördüm. İnternet üzerinden kitap alışverişi yaparken karşıma sürekli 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 çıkıyordu. En son dedim ki tamam, bunu alıp okuyacağım ve çok böyle hevesle sipariş vermiştim. Fakat bu kitapla ilgili geçen hafta Özgün bir story paylaştı. Ee, iki bin yirmi dört yılında en sevmediğim kitap olabilir dedi. O sırada dedim ki yapma. Yapma çünkü benimki yolda gelmek üzere ve çok hevesle almıştım. Belki sende başka duygular uyandırır bilmiyorum diye ifade etti kendisi de. Ama bilmiyorum, böyle sanki biraz da hevesim kaçtı. iki bin yirmi dört yılında sevmediğim kitaplar videosunda da bahsediyor bu kitaptan. Hani önermeyeceğim tek kitap olabilir gibi bir ifadesi var hatta. Ama bakalım, belki dediği gibi ben de başka bir şey uyandırır. Ee, bu kitabı dahil ettik. İlk dahil ederken daha mutluyduk tabii ama bakalım, göreceğiz. Ee, bir sonraki kitabım Beden Kaçarken, Holden'den çıkmış olan bir kitap. Ricardo Sumavilla isimli yazardan. Kapak tasarımı gerçekten çok güzel olmuş. Ee, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şu an boş bir sandalye görüyorsunuz orada. Şöyle bir insan kabartması var üzerinde. Belki şöyle şöyle yaparsam gözükür mü bilmiyorum. Yine fotoğrafını koymaya çalışırım. Çok beğendim kapak tasarımını. Kapak yazısındaki ilk cümlesi de şu. Aslında ortada bir ceset yoktu ama bir ceset hikayesi vardı. Ki edebiyatta bu ikisi aynı şeydir. Çok etkileyici bir cümle. E, o yüzden çok merak ederek aldım. Tahminen bu da Ocak okuma listesine girecek. Bir sonraki kitabım okunmuş bir kitap. Bu kitabı iki bin yirmi dört yılı favori kitaplarım arasında bahsetmediğim için o kadar üzülmüştüm ki yanlışlıkla bunların arasına dahil etmişim. Demek ki bahsetmem gerekiyormuş. E, o yüzden bir dakikası iki bin yirmi dört favori kitaplarıma dönmüş oluyor. Geçmişe döndük şu anda. Saç Örgüsü, e, üç kadın, üç kıta ve üç farklı hayat. Gerçekten çok etkilenerek okuduğum kitaplardan bir tanesiydi iki bin yirmi dört yılında. Çok söylemek istediğim şey var ama spoiler'a girer kitapla alakalı, o yüzden söyleyemiyorum. Ama okumadıysanız, e, mutlaka dahil edin iki bin yirmi beş yılına. Bir sonraki kitabım da yine bir öykü kitabı. E, Vuslat Saraçoğlu'ndan Her Şey Geçer. Bu yazarı bir süredir görüyorum, e, ama henüz hiç kitabını okumamıştım. Bakalım, öykü kitabını dahil ettim iki bin yirmi beş yılına, merak ediyorum onu da. Yine kapak tasarımını çok beğendiğim bir diğer kitap Hunamdon Kitabevi isimli bu kitap. Çok merak ediyorum. Birkaç yerde de çok güzel yorumlarını okumuştum. Diğer kitaplarda olduğu gibi. Ben de çok etkileniyorum bu arada yorumlardan, o kitapla alakalı söylenmiş olan sözcüklerden, cümlelerden. E, o yüzden genelde kitap seçimlerimi o etkilenmeye göre yapıyorum açıkçası. E, bu da onlardan bir tanesi. iki bin yirmi beşe dahil ettim. iki bin yirmi beşe ayırdığım bir diğer kitabım da Pascal Mercier'dan Lizbon'a Gece Treni. Bu kitabı da çok fazla merak ediyorum. O yüzden iki bin yirmi beşte mutlaka, e, okumak istiyorum.
Ee, Gazap Üzümleri. Ben henüz okumadım. Okuyanlarınız varsa yorumlara bekliyorum. Tabii biraz kalın bir kitap olduğu için benim gözümü yine korkutuyor ama bakalım beş yüz, beş yüz kırk sayfa. E, elimdeki şu an, e, iletişim yayınlarından çıkmış olan, e, versiyonu. E, ama okuyacağım. Bu sene hatta sanırım böyle daha kalın kitaplar okumak istiyorum. Yani her ay bir tane bir kalın kitabım olsun, bir öykü kitabım olsun istiyorum. Bakalım, e, yapabilecek miyiz? Bir diğer kitabım da Amin Maalouf'tan Semerkant. İran'ın tarihi, İran'ın öyküsüyle alakalı olan bir kitap. Ee, bakalım bunu da, e, merak ediyorum. O yüzden mutlaka okuma listeme dahil etmek istedim. on güne on kitapla alakalı bir shorts videosu çekmiştim. Orada Agato Kristoff'tan bahsediyorum. Okumaz Yazmaz'ı önermiştim orada. İnce bir kitaptı. Kendisinin en çok okumak istediğim kitabı da, e, Büyük Defter, Kanıt ve Üçüncü Yalan. Ben Agato Kristoff'tan, e, Okumaz Yazmaz ve Dün isimli kitabını okumuştum. Fakat başıma bir şey gelmeyecekse eğer Dün kitabını çok severek okuyamadım açıkçası. Ee, böyle biraz sıkılarak devam ettim. Yarımda bırakmak istemedim. İnce de bir kitaptı çünkü o. Ama böyle çok keyif alarak okuduğum kitaplardan bir tanesi değildi. Yine de Büyük Defter, Kanıt ve Üçüncü Yalan'dan vazgeçmek istemiyorum. Çünkü çok güzel yorumları var. O yüzden onu dahil ettim. Ve bir sonraki kitabım, e, Salinger'dan Çavdar Tarlasında Çocuklar. Bu böyle çok bilindik bir kitap. O yüzden çoğunuzun belki okumuş olduğunu düşündüğüm bir kitap. Bir gün Aylin Balboa bir programa konuk oldu. Ee, ve o programda ona hani keşke ben yazsaydım dediğim bir kitap var mı bu hayatta diye sordular. Onun cevabı da Çavdar Tarlasında Çocuklar oldu ve kitapla alakalı çok güzel yorumlarda bulundu. E, Aylin Balboa da benim çok sevdiğim yazarlardan bir tanesi. O yüzden onun ben yazsaydım diyebileceği kadar hissettiği kitabı da alıp okumak istedim açıkçası. O yüzden tahminen bu kitap Ocak ayında okunacak diye düşünüyorum. Bir diğer kitabım Veronica Raimo'dan Yalan Dolan. Medusa Yayınlarından çıktı bu kitap. Bunun da kapak resmi çok güzel. Bu da bir kadın hikayesi olduğunu biliyorum. E, o yüzden iki bin yirmi beşe dahil ettim. Ve en son kitap alışverişimden aldığım bir kitap var listemde. Deborah Levy, Ağustos Mavisi. Bunu da çok fazla merak ediyorum. O yüzden iki bin yirmi beşe bunu da dahil ettim. Ve Aralık ayından kalan üç kitabım var. E, biliyorsunuz okuyamadığım. O yüzden mecbur iki bin yirmi beşe transfer oldular. Thomas Bernhard'dan Bitik Adam, Sağanak Altında ve Ayfer Tunç'tan Bir Maniniz Yoksa Annemler Size Gelecek. Şimdi bahsettikten sonra şöyle bir saydım. Toplamda otuz bir tane kitap seçmişim. Aslında ilk videoya girerken çok daha fazla gibi gözüküyordu. Ama demek ki iki bin yirmi beşte daha kitap alabilirim. Çünkü sadece otuz bir kitap var burada. Daha fazlasını sığdırabilirim iki bin yirmi beşe. Size söylemiştim iki bin yirmi beş çok güzel geçecek diye. Bakın şimdiden kitap alışverişi yapabileceğimi Bana kanıtlamış oldu. <laughs> O yüzden gayet güzel bir yıl. <laughs> Evet, bunlar dediğim gibi mutlaka okumak istediklerim, iki bin yirmi beşte tamamlamak istediğim kitaplar. Ee, ama bana önerebileceğiniz, yani iki bin yirmi beşte şunu da dahil et okuma listene diyebileceğiniz kitaplar varsa onun için de yorumlara bekliyorum. Evet, iki bin yirmi beşi elimden geldiğince böyle planlayabildim. Umarım yılın sonuna geldiğimizde burada size göstermiş olduğum tüm kitapları tamamlamış, üzerine artı kitaplar koymuş olurum. Bakalım süreçte göreceğiz onları da. iki bin yirmi beş yılı için dileklerim bu videonun başında bulunuyor. Gerçekten bu yıl için çok güzel şeyler hissediyorum. Bence çok keyifli bir yıl olacak. Bir yılın tamamını tabii ki de sadece gülerek, gülümseyerek ve mutlu olarak geçiremeyiz. E, mutlaka yanında mutsuzluklarımız olacak. E, ama yaşadığımız bu mutsuzluklar bence iki bin yirmi beşi kötü yapmayacak. Çünkü tüm mutluluklarımız, tüm kahkahalarımız, tüm gülümsemelerimiz çok daha fazla olacak diğer yaşanan tüm duygularımızdan. Ama yine de bütün duygular bizim için. Bunu da unutmamak gerektiğini düşünüyorum. iki bin yirmi beş yılı bile kendisine benim ona güvendiğim kadar güvenmiyor olabilir. Sorun yok. Ben ona çok güveniyorum. Siz de çok güvenin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kitapla kalın. Hoşça kalın. Kayıt bitti.